Merhaba, nasılsınız? Gökhan ben. İnşallah iyisinizdir. Bugün Lilith beşinci evden bahsedeceğiz. Ama Lilith beşten önce ara ara aklıma gelen bir şey var. Ondan bahsetmek isterim size. Pek bir ciddi konuşuyorum, bahsetmek istiyorum. Ee, müsaadelerinizle. O da şu. Mesela şey, bunu bence bu birazdan bahsedeceğim şeyi insanlar bilinçsiz bir şekilde yapıyor. Bilinçli yapar gibi gözüküyor ama ben bilinçsiz olduklarını düşünüyorum. Ve adının tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Siz adını biliyorsanız yazın ya da paylaşın lütfen. O da şu, ki bana garip de gelir. Diyelim ki biriyle tanıştınız ya da biri var. Bu durum genelde yeni tanışılan insanlarla ilişkide söz konusu oluyor. Biri size garip bir laf etti diyelim. Ama o garip bir laf ne olabilir? Bu kişiden kişiye değişir, parmak izi gibi. Yani hiç hoşunuza gitmeyen tuhaf bir laf etti ya da tuhaf bir bakış. Siz o tuhaf bakıştan sonra o bakışın ya da o lafın ya da o davranış her neyse size tuhaf gelen, tırnak içinde söylüyorum, size tuhaf gelen o davranıştan sonra bir anda o kişiye cephe alıyorsunuz ve o kişiyi istemiyoruz. Bir davranışla, bir lafla, garip bir muhabbetle, bilmiyorum yani ne demek istediğimi anladınız ama değil mi? Ya o bir an, bir anlık mesela hani derler iletişim dünyasında her şey ilk üç saniyede falandır muhabbeti. O kısmen bu aslında ama bu durumun sağlıklı olduğunu, sağlıklı olduğu anlamına gelmiyor. O üç saniyede ya da herhangi birinin bir lafı, bir davranışıyla o kişiden soğumamız ya da o kişiden uzaklaşmamız o kişinin yanlış olduğu anlamına gelmiyor. Tam tersi durumlar da söz konusu oluyor. Ee, arkamıza bakmadan kaçmamız, koşmamız gereken insanların avuçlarının içinde e, olabiliyoruz. Yani aslında ne kadar ironik bir durum var burada. Ee, bunu neye göre seçtiğimiz, bunu neye göre belirlediğimiz çok önemli.
bence. Yani asıl kaçmamız gereken insanlar bu bazen bir narsist biri olabilir ya sorunlu biri olabilir. Kaçmamız gereken kişiden kaçmayıp bir lafından, bir sözünden, bir bakışından, bir muhabbetinden aman deyip uzaklaşabiliyoruz bazı insanlardan. Bu uzaklaşmayı neye göre yapıyoruz? Burada bu uzaklaşma ve yakınlaşma meselesi insanlara, uzaklaşma ve yakınlaşma meselesi bence çok önemli bir olay. Ve hep geri planında geçmişimiz yatıyor diye düşünüyorum. Lilith beşlerden bahsedeceğiz bugün. Son altı yedi aydır ben farkında olmadan ya da farkında olarak da Aslan Burcu'na ve beşinci eve takılmış durumdayım. Nedenini tam olarak bilmiyorum. Ama dediğim gibi son altı aydır devamlı konuşmada, sohbette ya da kendi kendime düşünürken beşinci evi çok fazla kafamda kurguladığımı ve yorumladığımı fark ettim. Lilith beş gene her zaman yaptığım gibi Google'lasanız ya da herhangi bir astroloji kitabı açsanız ya da herhangi bir astroloji eğitimi alsanız, bu <laughs> son, bu şu an eklendi, duyabileceğiniz şeylerden bahsedeceğim. Daha sonra ben ne düşünüyorum ya da neleri gözlemledim onlardan bahsedeceğim. Şimdi Lilith beş, herhangi bir araştırma yapsanız, o da araştırma yaptığınız kaynağın türüne ve eğitimine bağlı olarak değişecektir tabii ama üç aşağı beş yukarı Lilith beşlerle ilgili şunlar söyleniyor. İşte aşkta çok tutkuludur, canı yanar, kendini göstermek istemez, sevgiyle ilgili sıkıntılar yaşayabilir, çocuklarla ilgili sorunlar yaşayabilir ki bu çocuk meselesi son derece hassas ve sadece Lilith'in ya da herhangi bir gezegenin beşinci evde olmasıyla asla konuşulabilecek bir şey değil. Bence otuz yıllık bir tecrübeniz yoksa ve iki binden fazla bu tip bir harita görmediyseniz kimseye çocuğuyla ilgili konuşma ve yorum yapmayın. Ağzınızı açmayın. Doğru değil. Hatta iki bin değil beş bin, on bin harita görmediyseniz çocukla ilgili kimseye, kimseyi korkutmayın. Neyse, uzatmayayım. Bu tip şeylerden bahsedilir. Yani üç aşağı beş yukarı Lilith'in haritada beşinci evde olması, kişinin aşkla ilgili hatta cinsellikle ilgili sorunları olduğunu, sevmek, sevilmekle ve sahneyle ilgili Aslan Burcu'na atfedilen özelliklerin Lilith'le birleştirilmesi gibi çok sıradan bir yorum yapılıyor. Ama durum bu kadar basit değil. Lilith'in beşinci evde olması. Şimdi benim gördüğüm Lilith'in beşinci evde olması Benim fark ettiğim, kadının mı haritada Lilith'i beşte, erkeğin mi haritada Lilith'i beşte, bir kere cinsiyet farkının e, Lilith beşi tanımlarken çok önemli bir e, nokta olduğunu biliyoruz, biliyorum. E, ama her iki cinsiyette de Lilith beş kadın ya da Lilith beş erkek, bir kere kişinin babasıyla ilgili bir durumu olduğunu düşünüyorum ben Lilith beşte. Ee, babasıyla çocuklukta bir problem yaşayabiliyor ya da babasının e, gölgesinde yaşayabiliyor ya da babasının gölgesinden çok uzakta yaşayabiliyor. Her halükarda Lilith beş kişisi kadın ya da erkek, ama kadında bu durum daha dikkat çekici oluyor bence. Babasıyla alakalı e, çok net olmayan durumlar olduğunu düşünüyorum. Ve böyle olduğunda kişinin kendi gelişimi, egosunun gelişimi sekteye uğruyor. Babayla sağlıklı bir iletişim kurmak, babanın canlılığını, iyiliğini, desteğini ve güvenini olabildiğince iyi e, özümseme, özümsemek, kişinin tabii ki çok daha elini bu hayata güçlendiren bir şey ama bu herkes için böyle kolay olmuyor. Hatta bence nadiren kolay oluyor. Çok şanslılar o insanlar. E, ve bu durum yetişkin çağa geldiğinde kişinin kendini ifade etmesinde problemlere vesile oluyor. Çocukluktan ve özellikle aile içinden başlayan bir durum söz konusu oluyor Lilith beşte. Lilith beş kişisi çocuklukta kendinin eğlenmeye layık olduğunu düşünmüyor olabiliyor. Ya da eğlenmeye, mutlu olmaya, parlamaya, canlı ve he- heyecanlı, hatta mutlu bir şekilde kendini ifade etmesi zorlaşabiliyor. Et, nasıl diyeyim? Kendini bu tip bir ifade eder halde hayal ediyor ama bunu gerçekleştiremeyebiliyor ya da kendini bir çocuklukta ya da ilk gençlikte diyeyim çok heyecanlı ve mutlu bir şekilde ifade ettiğinde ailesinden herhangi biri, genellikle bu bir erkek figürü olabiliyor, onu sus, yapma, etme diye susturmuş olabiliyor ve bu kişinin kendi canlılığıyla ilgili, kendi görünürlüğüyle ilgili aldığı ilk yaralardan biri oluyor. Beşinci ev Aslan Burcu biliyorsunuzdur ve beşinci evin sahneyle de alakası olduğu biliniyor. Bu binlerce yıldır astroloji dünyasında bilinen bir şey. Sahne, bir tane Lilith beş haritası görmüştüm. Hatta buna benzer birçok harita gördüm. O kız Genç bir kadındı. Ve işte benim yerim sahne, sahnede olmalıyım, tiyatro yapmalıyım, sinema yapmalıyım diyordu. Burada sahne bence çok yanlış algılanıyor. Niye o kızı örnek verdim? Çünkü o Lilith'inin beşte olduğunu işte ve işte benim Lilith'im beşte, ben sahnede olmalıyım gibi bir kafa geliştirmişti. Sahne kavramı astroloji dünyasında ve beşinci ev söz konusu olduğunda e, eksik yorumlanan bir diğer gösterge. Sahne nedir bir kere bu hayatta? Ve herkesin sahnesi tiyatro sahnesi olmak zorunda mı? Ya da kamera önü olmak zorunda mı? Eğer öyle olacaksa ki günümüzde kısmen öyle, herkes birbiriyle kamera önünden konuşacaktır. Ya da bir sahnede biriyle iletişim kurmak için onu izlemeye gitmek zorundayız. Ama gerçekte bu böyle değil. Bence sahnede olmak hayatın her anında olacak bir şey. Yani sokakta kendi halinde mutlu, mesut yürürken de bence kişi sahnededir. Ya da evine iki kişi geldiyse onlara çay ikram ederken de sahnededir. Ya da ofiste ya da sevdiği kişiyle birlikte yürürken de sahnededir. Yani sahne tanımı illa beyaz perde olmak zorunda değil. O da istatistiğe girmeyecek kadar küçük bir oran. Mesele bu hayat sahnesi diyeyim, gene klişe bir laf ama doğru. Burada ne kadar kendin olduğun, eğer söz konusu Lilith beş ise. Ve Lilith beşler burada bence bir şeyleri e, eksik yaptıklarını hissediyorlar. Bir şeylerin eksik olduğunu, bir şeylerin garip olduğunu, e, gerçekten canlı olamadıklarını, iyi hissedemediklerini, e, kendini iyi ifade edemediklerini düşünüyorlar. Lilith beşlerin yanlış anlaşılma gibi sorunları da vardır. Bu da çok ilginç. Çok bir yerde e, duyup görebileceğiniz bir şey de değil ama Lilith beşler genelde yanlış anlaşılan da insanlar oluyor. Hayır, ben onu demek istememiştim. Hayır, sen beni yanlış anladın muhabbetleri Lilith beşlerde çok sık olur. Daha ilginci Lilith beşlerin de insanları yanlış anladığını düşünüyorum. Hem kendilerini ifade etmekte hem de karşı tarafın ne anlattığını net bir şekilde anlamakta sorun yaşıyorlar. Peki neden? Ee, bir diğer Lilith, peki neden dedim ama ona cevap çok e, <laughs> akabinde verebilecek durumda değilim şu an. Ee, başka bir videoda kısmetse. Bir diğer Lilith beş, tıpkı Lilith yedi gibi teslim olmakla alakalı bir durum söz konusu. O da kime? Sevdiğine. Beşinci ev aşk, flört.
ve e, heyecan veren birlikteliklerin evi. Söz konusu Lilith beşte olduğunda tıpkı yedideki gibi Lilith beşler sevdiği kişilere tamamen teslim olabiliyor. Fakat bu teslimiyet, teslimiyetin bir direnci var. Ee, dirençten kastım işte altı ay, yedi ay, bir yıl sorun yaşayabiliyorlar. Sen kimsin, gerçek yüzünle seni tanımak istiyorum, sen beni tanı, kafam karışık, acaba doğru kişi misin falan gibi bir süreç ve buna, bu bir direnç de tabii aynı zamanda aşka ve ilişkiye. O direnç kırıldıktan sonra eskiler şey der, punduna getirmek. Punduna getirdiğinde, o direnç kırıldığında, o kalbi ısındığında bir anda süper teslim olan kişilere dönüşüyorlar. Lilith beşler ve Lilith yediler. Bu teslimiyetin kaynağı bence gene bu videonun başındaki olaya dönüyor. Tıpkı babayla olan durum ya da kişinin kendi canlılığıyla olan durum. Canlılık tıpkı güneş gibi. Güneşin herhangi bir şeyi ısıtmak için herhangi bir kaynağa ihtiyacı yok. Zaten o kaynağı kendinden sahip, kaynağına kendinden sahip. Beşinci evde Lilith ya da beşinci evdeki diğer gezegenlerde bu şekilde. Canlılık için herhangi bir kaynağa ihtiyacınız yok. Bir kere bu, bu videoda kaç dakika oldu? on üç dakika otuz beş saniye şu an. Benden duymanızı ve geliştirmenizi istediğim en önemli şey bu. Canlı olmak için herhangi bir kaynağa ihtiyacınız yok. Bu babanız da olabilir, anneniz de olabilir, deli gibi aşık olduğunuz kişi de olabilir. Ya da e, küstüğünüz, şu an konuşmadığınız ama aklınızda olan biri de olabilir. Sizin canlı olmak için herhangi bir kaynağa ihtiyacınız yok. Siz zaten kendi mevcudiyetinizden e, dolayı bir canlılığa sahipsiniz. Fakat söz konusu Lilith enerjisi olduğunda Lilith bence senin bir kaynağa ihtiyacın var. Senin birine ihtiyacın var. Senin bir derinliğe ihtiyacın var. Hatta senin biraz ihtirasa, sıkıntıya, kaosa da ihtiyacın vara vesile oluyor. Bilmenizi istediğim en önemli şeylerden biri bu Lilith beşte. Ama dediğim gibi birine ihtiyacınız yok. Sağlıklı ve dengeli ve parlamanıza ve ilerlemin, ilerlemenize vesile olacak ya da siz ilerlerken sizin yanınızda olacak birine ihtiyacınız var. Onun dışında sanki Lilith beşler biri e, sobaya odun at, ya da kömür atsın da ben ısınayım gibi bilinç dışı bir şekilde davranıyorlar. Ve en önemli dediğim gibi bence mesele kendiniz. Kendi olmak, rahat bir şekilde kendini kabul etmek ve var olmak için herhangi bir insana ihtiyaç duymamak.
Zaten varsınız. Fakat farkında olmadan bilinç altında birine ihtiyacı olduğunu düşünebiliyor bence Lilith beşler. Bunu kendine de itiraf edemediğinden ilk önce direnç, daha sonra direnç kırıldığında tamamen birine teslimiyet şeklinde e, cereyan eden bir ilişki düzeni olabiliyor. Bir diğer Lilith beşlerde söz konusu olan durum çocuk. E, Lilith beşler çocuk sahibi olmaktan son derece korkan kadınlar oluyor. E, erkeklerde bunu bu kadar sık görmüyorum ama kadınların özellikle Lilith beşte olduğunda çocuk sahibi olmaktan korktuklarını düşünüyorum. Tıpkı Ay Satürnler gibi ama anne olduklarında da en iyi anne Lilith beşler oluyor. Çünkü çocuklarıyla çok derin bağ kuran kadınlar oluyor, anneler oluyorlar. Hiç konuşmadan sadece gözleriyle birbirine bakarak, çocuğunun gözüne bakarak bile anlaşabilen harika annelere dönüşüyor Lilith beşler. Bir diğer Lilith beş ile ilgili söylemem gereken en önemli meselelerden biri tabii ki söz konusu Lilith beş olduğunda benim en çok dikkatimi çeken bir bu demin bahsettiğim canlılık. Bir diğeri aşk. Bir yerde okudum, bir Amerika, Amerikalı bir siteydi sanırım. Şey diyor, aşk bir kendini yok etme halidir. O gerçekten, gerçekten Lilith beş olduğunda süper uyan bir kelime. Aşk kendini yok etme hali ama bu olmamalı kesinlikle hiç kimse için, ne benim için, ne senin için, ne herhangi biri için. Aşk, hele bir insan bedenine olan aşk kendini yok etme olmamalı. İnsan bedenine olan aşk, bu arada aşk doktoru gibi konuştum, hiç de hoşlanmam o tip şeylerden ama e, doğrusunun bu olduğunu düşünüyorum. Beni yok eden, e, bana sigara üstüne sigara içirten ya da başka garip nahoş şeyler yaptıran herhangi bir e, insana duyduğum duygu aşk olmamalı. Çünkü o bitiren bir şey. Başka Lilith beşten e, kendine soru sormak da bence Lilith beşte bir diğer iyileşme yolu. E, çünkü Lilith beşler kendilerinin mutlu olduğuna inan, mutlu olmaya hakkı olduğuna inanmayan insanlar olabiliyor. Kenardayım, gölgedeyim, diğer insanlar kadar canlı değilim, diğer insanlar kadar güzel değilim, diğer insanlar kadar eğlenemiyorum, diğer insanlar kadar arkadaşım yok, dostum yok gibi e, sorular, düş, pardon, düşüncelerle kendi kafalarını e, dolduran ve olacak ihtimalleri de söndüren e, düşüncelere sahipler. Burada bence hep kendine sağlıklı sorular sormak çok önemli. Söz konusu Lilith beş olduğunda. Ya da demin de söylediğim gibi benim yerim sahne. Neden senin yerin sahne?
Şey gibi oldu. Sizi bu işe alalım, beş yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz gibi oldu ama <clears throat> neden e, yerinin sahne olduğuna inanıyorsun, düşünüyorsun? Gerçekten yerin sahne mi ya da bu dünyada, bu hayatta sağlıklı bir şekilde sahnede olamadığın için farkında olmadan kendini sahnede mi var etmeye çalışıyorsun? Bu ikisi arasında dağlar kadar fark var. Sahne bir kaçış değil. Sahne bir kaçış yeri değil. Sahne bir varoluş yeri olmalı. Ama ilk önce bu hayatta var olmalı kişi. Evet, Lilith beş olmak kesinlikle kolay bir yerleşim değil. Ama bazı Lilith'lerle kıyaslandığında nispeten çok daha yüksek potansiyele sahip bir yerleşim. Her şeyi dozunda, her şeyi demeyeyim tabii, o çok mümkün değil ama kısmen dozunda bazı şeyleri inşa edebildiğinde Lilith beşler son derece tutkulu aşk yaşayan, sahnede, her türlü sahnede, dediğim gibi bu hayat sahnesinde, sokakta, iş yerinde çok sağlıklı ve güçlü bir duruşu olan insanlar olabiliyor. Ee, onun dışında Lilith beş ile ilgili benim e, asıl, asıl bilmenizi istediğim şeyi kağıda yazdım birkaç gün önce. Onu okuyayım e, size. Lütfen düşünün. Bence Lilith beşin e, en önemli meselesi bu. Bunu hiçbir yerde ne okudum, ne duydum, ne gördüm. E, bu arada şeyi de görüyorum ben. Bazı kişiler var. Niye şimdi böyle bir şey söylüyorsam bilmiyorum. E, çeviri yapıp kendi sitelerinde yayınlıyorlar. Çeviri Google Translate'te başka kişilerin yazılarını kendi sitelerinde yayınlıyorlar. Neyse. Bu birazdan okuyacağım şey e, ve sizde beni asıl ilgilendiren mesele bu. Bu olayı e, çözdüğünüzde ve diğer anlattıklarım kısmetse bence e, çözdüğünüzde çok fazla ilerleyeceğinizi düşünürüm. İnşallah da öyle olur. Kolay çözülebilecek mi, kolay anlaşılabilecek bir şey mi bilmiyorum. Ya da bu okuyacağım şeyin sizin için herhangi bir anlam ifade edip etmeyeceğini de bilmiyorum açıkçası. Ama Lilith beş söz konusu olduğunda bence e, Core diyor ya İngilizcesi core, yani en kaynağı, en derini, D N A'sı burada yatıyor. O da şu, şöyle yazmışım, bakın. Lilith beşte anlam kaybı. Anlam kaybını tırnak içine almışım. Lilith beşte anlam kaybı en önemli meselelerden biri. Yağan yağmurun, karın ya da güneşli bir günün anlamında kayıp söz konusu oluyor. Ne, ne demek? Yani Lilith beşte anlam kaybı en önemli meselelerden biri. Yağan yağmurun, karın ya da güneşli bir günün anlamında kayıp söz konusu oluyor Lilith beşler için. Sosyal bir canlı olduğumuz için bu kaybolan anlamı diğer insanlarla, insanlarla paylaşmıyoruz. Kendi iletişim ve ifade dilimizi geliştiriyoruz. Bu da rol yapmayı doğuruyor demişim. Kendi anlamınızı düşünün. Gördüklerinizin sizde ve diğer insanlarda uyandırdıkları şeyi düşünün demişim. Buna biraz meal getireyim bence. Ee, şimdi hatırladım yazarken. Ee, kar yağarken yazdım ben bunu. Ee, Lilith beşler gördüğü herhangi bir şeyin anlamını diğer insanlardan farklı yorumluyor. Bunu kar ve yağmur üzerinden yazdım ya da güneşli bir gün üzerinden yazdım ama bu bir çift göze bağlı olarak gören, gördüğü her şeydir. Yani ben kar görüyordum, burada kar yazdım. Siz bir aşk görürsünüz, bir insan, bir baba, bir anne, bir çocuk, bir patron, her neyse, bir doğa, bir ağaç. Onun gerçek anlamından biraz uzaklaştığını ya da kendine göre yorumladığını düşünüyorum Lilith beşin. Sanki şey gibi, gözlük camına bir filtre takılmış gibi görüyor Lilith beşler gördüğü şeyleri ve o anlamları onlara özel oluyor. Lilith beşlere ait oluyor. Bu aslında çok eşsiz bir durum, bir muhabbet. Ama kendine ait olan bu eşsiz muhabbetle diğer insanlarla orta noktayı bulup e, denkleşme, uyum orada sıkıntı yaşıyor ve o uyum olmadığında Lilith beş kendi kabuğuna çekiliyor. Yalnızlaşabiliyor ve bu anlam kaybını telafi etmek için biraz önce saydığım şeyleri yapıyor. Ya da astrolojiyle ilgileniyorsanız sayılabilecek e, Lilith beşi e, tonlarca şeyle özdeşleştirebiliriz. O tonlarca şeye kayıyor ama asıl sebep kendi gördükleri ve bu anlam kaybını tolere etmek diye düşünüyorum.
Bu anlam kaybından dolayı ya da bu gördüğü şeyleri kendine saklama, yorumladığı şeyleri, görüp yorumladığı şeyleri kendine saklamada dediğim gibi insanlardan Lilith beşleri uzaklaştırıyor. Ama insan öyle bir varlığız ki ne yazık ki ne kadar uzaklaşırsak uzaklaşalım mutlaka birilerine ya da bir şeye yaklaşıyoruz. Eğer Lilith beşseniz yorumlarınızı merak ediyorum. Lütfen yazın. Takip ederseniz sevinirim. Instagram'dan takip ederseniz de sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.